Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman.
Ben Esat.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son size bu poşetleri ve bu büyük büyük dikdörtgeni hepsinin renklerini açıklamıştık. Şimdi arkadaşlar Lego Classics kitabımızı size anlatacağız. Arkadaşlar adı Lego Classics. Zaten kutumuzda da yazıyor Lego Classics diye. Bu arada arkadaşlar bizim kitabımızın adı 10696. Dünyanın neresinde sorarsanız 10696 kitabı gelir. Yani 10696 derseniz hep o kitap gelir size. Arkadaşlar bu sefer de size arkadaşlar size kitabı anlatacağız. Kitabın bu tarafını size anlatmıştık. Yani şimdi arkadaşlar burayı anlatacağız ne demek istediğini. Burada diyor ki arkadaşlar kutuyu açın ve poşetlerin hepsini masanıza koyun diyor. Ondan sonra arkadaşlar tüm poşetlerinizi açın ve üst üste hepsi dökülsün diyor. Ama fakat bir şey anlamayacaksınız diyor. 3'te ise hepsini düzenli bir şekilde yapın. Ondan sonra her şeyi anlarsınız diyor. 4'te bir şeyleri yap, ondan sonra her şeyi yapın veya kitaptan bakarak yapın diyor. Kitaptan yardım alarak. Arkadaşlar bura böyle diyor. Burada da arkadaşlar her ne yapacaksınız kaçıncı sayfada diye söylüyor. Arkadaşlar sen de Esat.
Arkadaşlar bunları şu anda şu kitapta yapabileceklerimiz bunlar, bu page yazanlar. Ama diğerlerini lego.com şura neydi? Slash klasik nokta yaparsanız bilgisayarda bu yapımları da gösterir. Daha fazlasını yani.
Arkadaşlar bu sadece bu bir tane gösteriyorsa kolay. Bu gösteriyorsa basit. Ama bu gösteriyorsa zor. Bakın arkadaşlar, mesela bunda bu işaret yani bunun yapımı kolay.
Arkadaşlar ben geçeyim mi? Arkadaşlar neyi? Arkadaşlar demek istiyor ki bu zor. Yani 3 tane Lego varsa üst üste bu zor demek. Fakat 2 tanesi üst üste ise bu da orta demek. Ama eğer bir tane ise kolay demek. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar sırada bu timsahı yapacağız. Bu timsah bir sonraki videomuzda. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.